Tada! İşte yine ben. <laughs> 5. gündeyiz ve yine geldim. Günümün tüm detaylarını sizle paylaşmak için hazırım, oturdum, başlıyorum. Bugün size paylaşmak istediğim 3 tane konu var. Bunlardan birincisi ve bence en önemlisi besin seçimlerimizle ilgili. Biliyorsunuz ki Karatay diyetinde glisemik indeksi düşük gıdalardan seçmemiz lazım besinlerimizi ve menülerimizi de buna göre planlamamız lazım. O yüzden size yardımcı olması adına aşağıdaki açıklama kutucuğuna besinlerin glisemik indeksini ve glisemik yüklerini gösteren tabloları içeren web sitelerinden birkaç tane örnek bırakacağım. Siz de bu besin listelerini kullanarak menülerinizi planlarken daha düşük glisemik indeksi olan gıdaları seçerseniz hem daha uzun süre tok kalacaksınız hem de kan şekeriniz daha dengeli olacak. İkinci konu aralıklı orucun saatleriyle ilgili. Bana sıkça sorulan sorulardan bir tanesi hep bu oluyor. Aralıklı orucu 16 saat ve 18 saat aç kalarak yaptığınızda bu pencerelerin günün neresine denk geldiği ile ilgili çok da endişelenmenize gerek yok aslında. Çünkü 18 saat, 16 saat açlıklar sizin kan şekerinizi dengelemeniz için gayet yeterli süre açlıklar. Dolayısıyla bu açlık süresini sabah yapmanızla akşam yapmanız arasında çok ciddi derecede bir fark olmadığını gösteriyor bilimsel kanıtlar. Ama bildiğiniz gibi gece öğününü ne kadar erkene alırsak hem uykumuzun kalitesi o kadar artıyor hem de o gıdaları sindirecek, o gıdalardaki enerjiyi kullanacak daha uzun saatler kalıyor bize. O yüzden ben kendi ikinci öğünümü 6.30-7'den geç yapmamaya çalışıyorum. Size de bu şekilde beslenmeyi öneriyorum o yüzden. Bir de şuraya ekleyeceğim. İlk videoyu yayınladığım günden beri sürekli olarak aldığım bir soru var. Ben ne kadar zamanda ne kadar kilo verdim? Ben toplamda 35 kilo verdim. Ama bu bir yıl gibi uzun bir zamana yayılmış. Zaman zaman çok sık duraklamalar gördüğüm, sabrettiğim, beklediğim, beslenme şeklimi değiştirdiğim, saatleri değiştirdiğim bir süreçti. Dolayısıyla lütfen benim ya da hiç kimsenin zayıflama hızını baz alarak kendinizi başarılı ya da başarısız kabul etmeyin. Çünkü aynı evde yaşasak, aynı gıdaları tüketsek, aynı fiziksel aktiviteyi yapsak bile bilin ki hepimiz bireyiz. Bireysel olarak çok farklı hızda ve sürelerde kilo veriyoruz. Bu çok normal. Lütfen kendi hızınızı kabul edin. Dolayısıyla haftada 1 kilo vermek, haftada yarım kilo vermek bunun hiçbir önemi olmadığının farkına varın. Önemli olan doğru yolda, doğru gıdaları seçerek, doğru fiziksel aktiviteyi yaparak ve doğru mental seviyede kalarak bu yolda yürümeye devam etmek. Lütfen siz de buna odaklanın. Yani doğru yoldaysanız ne kadar yavaş gittiğinizin bir önemi yok. Mutlaka hedefe ulaşacaksınız. Bana güvenin. Şimdi isterseniz 5. günün tüm detaylarına hızlıca atlayalım ve size sabah uyandığım andan itibaren akşam son öğünümü bitirdiğim zamana kadar yaptığım tüm aktiviteleri tek tek göstereyim.
Günaydın. Bunun ne olduğunu biliyor musunuz? Bu dil sıyırma aparatı. Dişimi fırçalamadan önce ben her zaman ilk önce dilimin üzerindeki o tabakayı sıyırıp atıyorum. O toksin içeriyor çok fazla Ayurveda bilimine göre ve onu temizledikten sonra kendinizi daha böyle hafiflemiş hissediyorsunuz. Siz de deneyin bence. Bir de bir şey daha söyleyeceğim. Nemlendiricinizi sürmeden önce cildinize eğer gül suyu sıkarsanız ya da sürerseniz cildiniz daha kolay nemleniyor. Böyle nemlendiriciniz daha güzel hapsoluyor cildinizde. Bu da beslenmeyle, diyetle falan hiçbir alakası olmayan ama benim en sevdiğim şeylerden biri olan ciltle ilgili olduğu için size vermek istediğim bir bilgi. <laughs> Çok öpüyorum. Günaydın. 5. günün sabahındayız. Ben yine şimdi ketonlarımı ölçeceğim birazdan. Merak ediyorum yükselip yükselmediğini, çünkü biliyorsunuz hep anlattığım gibi Karatay bir düşük karbonhidratlı beslenme şekli olduğu için acaba beni ketosise sokacak mı sokmayacak mı onu anlamaya çalışıyorum. Bunu da anlamanın yolu sürekli ketonlarınızı ölçmek her sabah. Dün yine 0,2 idi. Bakalım bugün yükseldi mi yükselmedi mi göreceğiz şimdi birlikte. Oh, yükselmiş. Belki de cumartesi günü, yani diyetimizin son günü 1'e çıkarım ve Karatay diyetinin bir ketojenik diyet olduğunu kanıtlamış olurum size. Hadi bakalım, izlemeye devam ediyoruz ama 0,4'e çok sevindim. Biliyorsunuz ki oruçlu olduğum zaman ben kahvemi yağlı içiyorum. Bu kullandığım yağ. Şimdi bundan bir çay kaşığı kadar koyacağım ve bildiğiniz filtre kahveyle çok hızlı bir blenderda çekeceğim. Size renk değişimini de göstereceğim birazdan. Bakın şimdi bu normal kahverenginde. Şimdi ben bunu blenderda çekiyorum. Renk değişimine bakın, olur mu? Tada! İşte sanki bir sütlü kahve oldu. <laughs> Günaydın. Bugün kahveme arka fon olarak size bebeğimi göstermek istedim. Kahveyle ilgili söyleyeceğim bir şey var. Şimdi kahvenin biliyorsunuz ciddi derecede yararları var. Hem sindirim sistemimize hem antioksidan olduğu için tüm vücudumuza, ama araştırmalar gösteriyor ki günlük sürekli olarak kahve içen insanlarda kortizol seviyeleri yükselmiş ve bu yükselme de insülin seviyesine etki etmiş. Yani insülin seviyesini yükseltmiş. Dolayısıyla bu aslında bizim ulaşmak istemediğimiz nokta gün sonunda. Biz insülinimizi sabit tutmaya çalışıyoruz. O yüzden de bundan kurtulmak için günlük maksimum 2 fincanla sınırlandırmamız gerekiyor kahve tüketimimizi. Ve de onu böyle güne yayarak değil de içip bitirip sonra unutup sonra tekrar içerek tüketmemizi öneriyor bütün araştırmalar. O yüzden siz de kahve tüketiminize bu gözle bir baksanız çok güzel olur bence. Evet, gördüğünüz gibi saatlerimiz yine 8.30'u gösteriyor. Yani sokakta yürümek için vaktim kalmadı. O yüzden yine bugünün sporunu koşu bandında yapacağım. Yani yarım saat kadar böyle 6 kilometre hızla falan yürümeyi hedefliyorum. Toplamda böyle 3 kilometrelik bir egzersize denk geliyor bu ve 200 kalori civarında kalori yakıyorum ama egzersizi aslında kalori yakmak için yapmıyorum. Egzersiz sağlığıma destek olmak için, fitness seviyemi arttırmak için, daha kolay, daha güzel nefes alabilmek için, yediklerimi daha iyi sindirebilmek için yapıyorum. O yüzden siz de egzersizi bir şekilde hayatınıza katın, olur mu?
Evet, saatlerimiz yine 12.30'u gösteriyor ve 5. günün kahvaltısıyla karşınızdayım. Bugün birazcık değişik. Şurada greyfurt görüyorsunuz. Şunlar kurutulmuş domates, solda gördüğünüz şeyler, pikan cevizi, şu üstte gördüğünüz şu Hindistan cevizi kurusu ve diğerlerinin hepsini de tanıyorsunuz zaten. Yine çay içiyorum ben bu öğünün yanında. İlk öğünümü böylece bitireceğim. Yine kalori, makro hiçbir fikrim yok ne olduğuna yönelik ama bayağı da doyacağıma inanıyorum bu öğünle. Sonrasında da hiçbir atıştırma yapmadan ikinci öğünüme kadar sabretmeyi planlıyorum. Onu da ne yediğimde zaten detaylı olarak göstereceğim yine size bugün. Çok mucizevi bir şey beklemiyorsunuz herhalde. Çünkü kapuska yemeği olacak. Şimdi bana afiyet olsun. Bence çok güzel bir kahvaltıyla, yani ilk öğünle açlığımı sona erdiriyorum ve yeme penceremi açıyorum. Bugünün detoks suyu da bu karışım olacak. Şurada tarçın var, kabuk tarçın, şu nane, şu da yeşil elma. Yeşil elmadan böyle 1-2 dilim, ince dilim kullanacağım. Tarçının tamamını, nanenin de tamamını. Bunların hepsini 1 litre suyun içerisinde bir gece bekleteceğim buzdolabında. Ertesi gün ilk öğünümle ikinci ana öğünümün arasında tüketeceğim ben bu suyu. Bildiğiniz gibi, daha önce de söylediğim gibi ben açlık dönemindeyken herhangi bir detoks suyu tüketmiyorum. Çünkü bunların içinde doğal da olsa şeker var ve o şeker insülin seviyelerime etki edeceği için ben orucumu zedelemek istemiyorum. Dolayısıyla bunu sadece orucumu açtıktan sonraki dönem içerisinde tüketiyorum. Size de o yüzden öyle yapmanızı tavsiye ediyorum. Hepinizin yapmayı %100 bildiğinden emin olduğum bir yemekle ikinci öğün hazırlığına başlıyorum. Kapuska yapacağız. Bildiğiniz domates salçası, biber salçası, lahana, soğan, <laughs> sarımsak ve kıymamızdan oluşan bir yemek olacak bu. Eminim biliyorsunuz ama bilmeyenler için ben kısaca böyle videoyu çok hızlandırarak aşamalarını göstereceğim tek tek. Sonunda da son öğünüm olarak kapanışı yaptığım tabağın bütünü göstereceğim size. Yine ketojenik diyet yapma mantığında olmadığım için doya doya soğan ve salça kullandığım bir yemek olacak. Çünkü salçanın da karbonhidrat oranı bayağı yüksek, soğanın da karbonhidrat oranı bayağı yüksek. Ama bildiğiniz gibi Karatay'da böyle bu kadar çok karbonhidrat ağırlıklarına takılmıyoruz gıdaların. O yüzden de doya doya lezzetli bir şekilde yemek yapabiliyorum. Ben bu yemeği yaparken tereyağı kullanıyorum tabanında ama siz ne isterseniz onu kullanabilirsiniz. Yani zeytinyağlı da yapanlar var ama ben tereyağının tadını daha çok sevdiğim için yemeklerde. Bir de tereyağının dumanlanma noktası, yani yağın yanma noktası daha yüksek olduğu için diğer yağlara göre daha sağlıklı bir yağ olduğunu söyleyebilirim yemek pişirirken. O yüzden size de böyle kavurma işlemi yaptığınız yemeklerde biraz tereyağıyla ya da suyla kavurmanızı tavsiye edebilirim zeytinyağı yerine.
Evet, saatlerimiz 6.30'u gösteriyor ve günün ikinci ve son öğünüyle kapanışı yapıyorum ben artık. Şurada gördüğünüz roka salatası. Bu az önce pişirdiğim hepinizin bildiği kapuska yemeği. Sadece kapuska, yani hiçbir özelliği olmayan bir yemek. Şu ev yoğurdu. Bu sanırım 2 ya da 3 gün önce pişirdiğim kabaklar. Şu da gazlı su. Ben yine bu yemeğin kalorisini asla bilmiyorum kaç olduğunu, ne de makrolarını biliyorum. Ve bu şekilde serbestçe beslenebilmek, istediğim sebzeleri yiyebilmek de bana gerçekten çok iyi geliyor. Yani şunu özetle söyleyebilirim ki ben Karatay'ı ketojenik diyetten daha çok sevdim. Bir de keşke ketonlarım da yükselse de sonuçta <laughs> Karatay'ın daha da yararlı olduğuna böyle içten inanabilsem. Şimdi artık bana afiyet olsun. Ben bunu yedikten sonra bir daha hiçbir şey yemeyi planlamıyorum. Yani saat 6.30'da aralıklı orucuma başlamış oluyorum. Yarın saat 12.30'a kadar. 5. günde böylece kapatıyoruz. 6. günde yeni menülerde görüşmek üzere. Hepinizi öpüyorum. Hoşça kalın.
Evet, 5. günde böylece bitiriyoruz. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Umarım hazırladığım menüler, yaptığım şeyler, anlattığım şeyler size ilham oluyordur ve bu yolda size azıcık destek olabiliyorumdur. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı, abone olmadıysanız abone olmayı, yarın, sonraki gün ve sonraki günde gelecek videolardan ilk önce siz haberdar olmak istiyorsanız da oradaki o küçük zile tıklamayı unutmayın, olur mu? Kendinize iyi bakın, sağlıklı beslenin, mutlu olun. Hoşça kalın.